Evet arkadaşlar, bu otobüsle Maraş'a hareket edeceğiz ve yolculuğumuz şimdi başlıyor. Evet arkadaşlar, şu anda yoldayız. Pınarbaşı'na doğru gidiyoruz ve yaklaşmadık. Evet arkadaşlar, hala yoldayız. Evet arkadaşlar, yolculuğumuza devam ediyoruz. Hava karardığı için annemin telefonunun ışığını açıyorum şu anda. Çünkü gö- net görünmeyebilirim. Bir saatimiz falan kaldı. Evet arkadaşlar, elli beş kilometreye yakın yolumuz kaldı. Bir an önce bitmesini umut ediyorum. Yine zifiri karanlık. Ama ben yine de kaliteli bir çekim sunmak için aydınlatma yapıyorum. Dur. Evet ve şimdi Maraş'tayız.